Herkese merhabalar. Bu görmüş olduğunuz boyunluğumuzu ya da atkı olarak kullanmak isterseniz de atkımızı örüyoruz. Böyle renk geçişli bir ip seçtim. Sizin tabi ip seçiminiz kendinize kalmış. Benim ipim 3 milimlik bir tığa uygun. Daha küçükle de olurdu aslında. 2,5'ta olurdu bu ipimle. İnce bir ip. Ama ben böyle çok sık olmasını istemediğim için 3 milimlik bir tığ tercih ettim. Bir de makasa ihtiyacım var. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Hazırsak ve tabii ki abone olduysak hemen başlayalım. Evet, şimdi modelimiz zincirle başlıyor. Bu enini oluşturacak burada çekeceğimiz zincir sayısı. Siz o yüzden istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Yani atkınızı ya da boyunluğunuzu artık ne yapmaya karar verdiyseniz. Onun en kısmını belirlemek için bu zincir sayısı sadece 2'nin katları olması gerekiyor. Şöyle minik bir halka oluşturdum. Tığımı içinden geçirdim. Gördüğünüz gibi bir ilmeğim oluştu. Üzerine 30 tane zincir çekiyorum ben. 1, 2, 3. Bu zincirlerde elinizi çok sıkı tutmayın. Zaten toparlayacak bir model yani az da olsa. O yüzden çok germesin, çok sıkı olmasın zincirlerimiz. 6, 7, 8. Evet, 30 tane zincirimi çektim. Şimdi ayrıca bir 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bunu dönüş için kullanacağız. Doluyorum tığıma ipimi. Bu son çektiğim 3 zincir atlayıp 4. zincire batıyorum. Yani aslında çektiğim 30. zincir oluyor. Bunun içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. Burada da çektiğim 3 zincir burada bir trabzanmış gibi gözüküyor. Doluyorum ipimi, batıyorum aynı yere. Çektim. Tığımda 3 tane ilmek var. İlk başta 2 tanesini, ikinci harekette de 2 tanesini örerek ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi zincir çekmeden arada doladım tığıma ipimi. Şurada 1, 2 tane zinciri atlayıp üçüncüye batıyorum. Ve buraya yine ikili trabzan yapıyorum. Doladım, battım, aynı yere tekrar. Doladım, battım, aynı yere tekrar. Görmüş olduğunuz gibi üçlü bir trabzan grubumuz oldu. Bu en başta 2 tane yaptık. Çünkü burada çektiğimiz 3 zincir yine trabzan görevini gördüğü için. Doluyorum. 1, 2, üçüncüye battım. Zincir çekmiyorum arada. Buraya yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Doladım. 1, 2 atladım. Üçüncüye battım. Buraya yine 3 tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle 1, 2, 3. Tüm sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. 2 zincir atlayıp üçüncüye 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 trabzan gruplarımızı tamamlıyoruz sıranın sonuna kadar. Evet, sıramın sonuna kadar geldim. Şöyle delikli, böyle hanım dilendi bey beğendi motifindeki gibi bir görüntü oluştu trabzan gruplarımızda. Hemen bunun üzerine 1, 2, 3 zincir çekip örgümü döndürüyorum. Gördüğünüz gibi trabzan gruplarının arasında boşluklar var. Az önce söyledim. Doladım, yine ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu modelde başka hiçbir trabzan çeşidi kullanmayacağız. Boşluğa batıyorum. Buradaki boşluğuma 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım, sonraki boşluğuma geçtim. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Sonraki boşluğuma geçtim. İkili trabzan yapıyorum. 3 tane. Doladım sonrakine. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz. Her boşluğa 3 tane ikili trabzan. Şimdi burada sıramı tamamladım ama burada bir sıkıntı oldu gördüğünüz gibi. Burada ne yapıyorum? Bu trabzan grubunu çektim. Normalde bu trabzan gruplarından sonra zincir çekmiyoruz. Ama burada bir tane zincir çekiyorum. Doluyorum ipimi ve şurada bu ilk sıradaki ilk trabzanın tepesine batarak buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Burayı da hem çizgi olarak tamamladım, şu kenar çizgisi olarak, hem de buraya da bir boşluk oluşturdum. Bunun için yapıyoruz bunu. Sonra yine 1, 2, 3 zincir çekip örgümüzü döndürüyoruz. Şimdi burada da hemen bunun dibindeki boşluğa batacağız. Başlangıçtaki gibi burada sadece 2 tane yapacağım. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Çünkü niye? Burada da 3 çektiğim 3 zincir yine bunun ilk trabzanını oluşturuyor. Dolamadan sonraki boşluğuma batıyorum.
Ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sadece ilk boşluk için geçerliydi bu. İkili trabzan. Tabi bu yine her sıranın başında değil. Mesela önceki sırada yapmadık. 3 zincirden sonra hemen sonraki boşluğa battık. Öyle devam ettik. Bu sadece buradaki boşluk hemen zincirin dibinde olan kısımlar için geçerli. Burada yine sıramızın sonuna kadar üçlü trabzan gruplarımızı yapmaya devam ediyoruz. Doladım, sonraki boşluğuma yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon. Doladım sonraki boşluğuma. Yine sıramın sonuna kadar boşluklarımı dolduruyorum bu şekilde. Evet, şimdi burada sıramın sonunda boşluğum var zaten. Doluyorum, bu normal. Boşluğuma her zamanki gibi 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi kenar çizgisinde herhangi bir kayma olmadı. Hemen 1, 2, 3 zincir döndürüyorum. Doladım ipimi. Burada gördüğünüz gibi dibinde değil boşluk. Yani o zaman 3 tane ile başlayacağım. Pardon, dolamıştım zaten. Battım boşluğuma, buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Doladım sonraki boşluğa. Bu şekilde yine sıramızın sonuna kadar devam. Evet, gene sıramın sonuna geldim. Sıramın sonunda boşluğum yok. Ne yapıyorum? Doladım tığıma ipimi. Şurada en baştakinin tepesine batıyorum ve buraya, pardon, önce bir tane zincirim var. Onu atlamayalım. Benim gibi yapmayın. Atlamayın onu. Bu trabzan grubundan sonra bir tane zincir çekiyorum. Bu zincir sadece burada var. Yani bu diğer aralarda zincir çekmedik. Sadece bu sonuncuya, buraya atlarken son kısımda boşluk olmayan sıra sonlarında diyeyim. Bir zincir çekiyorum. Doluyorum ipimi. Buranın sonuna battım ve buraya bir ikili trabzan yapıp boşluğumu oluşturuyorum. Hop, 1, 2, 3 zincir. Döndürdüm örgümü. Doluyorum. Bakın zincirin hemen dibinde boşluğum oluştu. Zaten kendim oluşturdum az önce. Buraya 2 tane yapıyorum. Neden? Şu dönerken kullandığım 3 zincir buradaki trabzanımı oluşturuyor. Evet, geldim bu sıranın da sonuna. Burada baktık boşluğumuz var. Demek ki zincir çekmeden yine buraya geçeceğim. Battım boşluğuma, buraya 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Normal bir şekilde 1, 2, 3 zincirimi yaptım, döndüm.
Zincirimin dibinde boşluk yok. Demek ki sonraki boşluğa, yani gördüğüm ilk boşluğa batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimin dibinde boşluk olsaydı o boşluğa 2 tane yapacaktım. Daha sonra zincir çekmeden yine trabzan gruplarımı yapmaya devam ediyorum boşluklara. Evet, sıramın sonuna geldim ama baktık yine boşluk yok. Ne yapıyorduk? Bir zincir çekiyoruz. Doluyoruz ipimizi tığımıza. Burada trabzanın tepesine batıp buraya bir ikili trabzan yapıyorduk. Daha sonra ne yapıyorduk? 1, 2, 3 zincir çekip döndük. Baktık zincirimizin dibinde boşluğumuz var. Hemen buraya 2 tane daha ikili trabzan koyuyorduk. Artık tüm sıraların yapılışı anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Çünkü aynı sıraların tekrarı şeklinde ve oldukça kolay bir model. İlk defa öğrenenler için de çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Oldukça basit. Örüntü halinde devam eden bir model. İstediğimiz uzunluğa kadar örelim. Şimdi bu modelden hem atkı hem boyunluk oluyor. O da nasıl oluyor? Şimdi bu şekilde örmeye devam ederek istediğimiz sıra işte 100 sıra olabilir, 150, 200, artık atkımızın boyunu ne kadar istiyorsak o size kalmış. Nasıl enini kendimiz belirlediysek boyunu da kendimiz belirleyebiliyoruz. İstediğimiz sıra kadar örüyoruz. Daha sonra şöyle sıranın bitişini de göstereyim. Ben boyunluk olarak yapmayı düşünüyorum. Çünkü ben atkıdansa böyle boynuma geçirmeyi daha çok seviyorum. O yüzden boyunluk olarak kullanacağım. Şöyle sıramın sonuna geldim diyelim. Mesela 150 sıra, 200 sıra artık kaç yapmam gerekiyorsa istediğim uzunluğa kadar geldim. Bitişte ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım aslında. Sadece burada bir zincir çekeceğim ve makasımla ipimi buradan kesip daha sonra bitireceğim. Şuradaki ipi de nerede o? Bu baştaki ipi de, bu sonda kalacak ipi de daha sonra ince bir tığ yardımıyla gizleyeceğim. Atkı bu şekilde ama boyunlukta ben böyle istediğim sıra kadar öreceğim. Sonra bu başıyla birleştireceğim. Boyunluk yapmak isteyenler olursa videonun devamını da izlesin. Ama eğer atkı yapmak istiyorsanız anlatacaklarım bu kadar. Hemen biz boyunlukla devam edelim. Evet, ben istediğim uzunluğa kadar ilerleyip geldim. Ben böyle bir yumağı tamamen bitirdim.
74-75 sıra kadar olacak. Şu an 74 ama birleştirirken de bir sıra öreceğim için 75 sıra gibi düşünebiliriz. Ben boyunluğun çok böyle boğazıma dayanmasını sevmiyorum. O yüzden biraz geniş aldım. Siz isterseniz daha küçük yapabilirsiniz ya da daha uzun yapıp iki kere dolayabilirsiniz. Herkesin isteğine kalmış. Şimdi nasıl birleştirdiğimizi gösterelim. Şimdi burada normal üste çıkar gibi 3 zincirimi çekip döndürdüm örgümü. Şurada hemen ucunu başladığımız kısma batıyorum ve ilmeği buranın içinden geçiriyorum. Daha sonra burada örme işlemine devam ediyorum. Boşluğuma 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Her zamanki gibi. Bu ipe çok takılmayın, bunu saklayacağız. İpi biraz uzatıyorum. Ve buradaki ilk boşluğuma tığımı geçiriyorum. Ve ipi, ilmeğimi bunun içinden geçirdim. Gördüğünüz gibi bu iki ucu birleştirmiş olduk. Doladım, sonraki boşluğuma batıyorum. Buraya üçlü grubumu yaptım. Uzatıyorum. Şurada sonraki boşluğuma batıp ilmeğimi buradan aldım. Doladım tekrar, sonrakine geçtim. Motif birleştirmede de ben bu yöntemi kullanıyorum. Örerken birleştirmek daha zevkli bence. Buradaki boşluğuma battım. Çektim. Doluyorum, sonrakine geldim. Battım boşluğa. Çektim. Doluyorum. Sonraki boşluğuma trabzanlarımı yapıyorum. Uzattım. Buradaki boşluğa battım. İpi geçirdim.
Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi belli belirsiz bir birleştirme oldu. Hemen sonuna kadar gidelim. Şimdi bu sıranın sonu da böyle denk geldi. Boşluksuz. Hemen normalde yaptığım gibi ikili trabzanımı yapıyorum. Ve şurada sıranın sonunda şu battığımız kısma batıp buradan çekelim ilmeğimizi. Katı ayrıldı, pardon. Daha sonra da şöyle bir zincir çekip iyice sıkıştırarak ipimizi keselim. Artık boyunluğumuz hazır. Şöyle gördüğünüz gibi gayet temiz bir birleştirme oldu. Evet. Gayet güzel gözüküyor. Bu tarafı da öne getirebiliriz gayet rahatlıkla. Hemen şu küçükleri saklayalım. Bu tarafını çevirelim. İnce bir tığla da olur. Geçiyorsa bu kullandığınız tığla da çekebilirsiniz. İlmeklerin arasından rastgele geçiriyorum. Bir kuralım yok. Sadece ön taraftan gözükmesin yeterli. Burası iyi bence. Burada da çok küçük kaldı. Kesmeye gerek yok. Bu tarafı da çekelim. Bunu da sakladık. Artık boyunluğumuz kullanıma hazır. Yapan herkese kolaylıklar diliyorum. Gördüğünüz gibi çok şık bir rengi var. Böyle açık maviden koyu maviye, daha sonra da koyu griden açık griye gidiyor. Çok güzel bir renk geçişli ip. Siz tabii tek renk kullanabilirsiniz. Her sırasını farklı renk yapabilirsiniz. Herkesin isteğine kalmış. Yorumlarda eğer takıldığınız yer olursa bize sorabilirsiniz. Olabildiğince hızlı şekilde biz cevaplamaya çalışıyoruz.
Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz de tabii ki beğen butonuna basmayı unutmayın. Son olarak da bize abone olmayı unutmayın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.